Tüm ürünlerden sadece bir pompa kullan. Mesela fondötenimizden bundan fazla kullanamam. Biraz zorlu bir yolculuk bizi bekliyor <laughs> ama yettiririz ya. Fena olmadı, yetti bence. Kapatıcımdan şaka mı? Normalde böyle değil bu. Bana gıcıklığına bu kadar geldi. İkisini <laughs> şöyle göz altıma yayacağım. Parmağımla <laughs> dağıtıyorum. Hiç ürün kaybedemem şu an. Bronzer'a sadece bir kere batıracağım. Bolca batırıyorum. Tüm yüzüme yayacağım. Gayet iyi gidiyoruz. Allığımızda da aynı teknik. Bolca aldım. İki yanağıma dağıtacağım. Tamam, bu işi çözdük. <laughs> Kaşlarımı tarayacağım ve tekrar içine batıramam. Bir tarafıyla bir kaşımı, her tarafıyla da bu kaşımı. <laughs> Şimdi far için fırçama yine bolca bir kahve far alıp iki gözüme yayıyorum. Bence bu çok iyi bir taktik oldu. Hatta fazla bile. <laughs> Koyu far alacağım. İki gözüme dağıtıp eyeliner görünümü veriyorum. Zorlayacak tek şeyin maskara olduğunu düşünüyorum. Tek kat maskara uygulamış oluyorum. Ama yani çok da sorun değil bence. <laughs> Teddy Tint'lerden şöyle geçiyorum. Bunu iki dudağıma da eşit bir şekilde dağıtacağım. Bence gayet okey. <laughs> Öyle bir gloss geçiyorum. Ya şu gloss'u bir kere daha batırasım gelmedi değil. Ama bence makyajımızın sonucu hiç de fena olmadı. Demek ki neymiş? Çok fazla ürün kullanmadan da gayet iyi bir makyaj çıkıyormuş. <laughs>